Geç. Öteki?
O Murat İğne Zincir Fabrikası'nın sahibi Murat Gaffaroğlu.
Ne?
Patron sizi istiyor.
Ne var ki?
Bilmiyorum, çok önemliymiş, buyurun.
Baba, anneme bir şey mi oldu? Anneme bir şey mi oldu dedim.
Utanmıyor musun? Düşmanımla gezip tozmaya utanmıyor musun?
Utanmıyorum. Siz sevgi nedir bilir misiniz? Paradan başka şeyleri de sevebilir misiniz?
Senin benim kızım olduğunu biliyordu. Kendini iflastan kurtarmak için seninle ilişki kurdu. Seni sevdiği falan da yok aptal! O senin paranı seviyor. Niyetini hala anlamadın mı? Seni paran için seviyor o! Paran için seviyor seni!
Giremezsiniz.
Seni sahtekar!
Durun, durun lütfen.
Rezil! Beni alet ettin!
Dur bir dakika, ne oluyor? Kapat kapıyı kızım.
Yalancı! Alçak! Kendi işin için alet ettin beni! Babamın kim olduğunu biliyordun! Benimle param için ilişki kurdun! Sevgin her şeyin yalan, yalan!
Dur bir dakika Yıldız, ne diyorsun sen? Sakin ol. Sen bana babam yok, annemle beraberim dememiş miydin?
Yalancı! Babamın Osman Nuri Şahin olduğunu biliyordun!
Bilmiyordum.
Biliyordun!
Bilmiyordum.
Biliyordun! Hep babamın parası için! Sahtekar, yalancı! Beni kandırdın! Beni sevmiyorsun!
Babanın kim olduğu önemli değil. Seni seviyorum, seni.
Sevmiyorsun! Sevmiyorsun!
Seviyorum.
Sevmiyorsun! Sevmiyorsun!
Beni dinler misin? Bir dakika. Gel benimle. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, durumumuzu yeniden hatırlayalım. Şu anda sıfırız. Yani bir hiç. Sebepse Şahin Holding'tir. Osman Nuri Şahin'dir. Taktikleridir. Peki yenilecek miyiz? Durumu olduğu gibi kabul edecek miyiz? Bu fabrikayı hep beraber bu hale getirmedik mi? Onu bırakıp gidecek miyiz? Bırakıp gidecek miyiz? Bırakıp gidecek miyiz?
Hayır! Hayır!
Hayır! Hayır! Hayır!
Hep beraber mücadeleye başlayacak mıyız?
Evet! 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 Evet!
Gece gündüz çalışacağız. Çok üretip ucuza mal edeceğiz. Ve yeniden büyüyeceğiz. Yenilmek yok. Herkes başarıya ortak olacak. Fabrikaya ortak olacak.
Yönetime!
Yönetime de ortak.
Hadi arkadaşlar, iş başına!
Benimle evlenir misin?
Evet.
Seni seviyorum.
Çok.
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 Geldiler.
Buyurun efendim.
Dixie, bu Dixie. Kız kardeşim,
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
annem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur.
Pek güzelsiniz. Nasılsınız? Anneniz babanız nasıllar?
Teşekkür ederim. İyiler.
Ne içersiniz? Ya evet, ne içersiniz?
Çay.
Ben de çay.
Hatice Hanım, bize çay getiriver.
Uyandım sabah ile gözyaşım sile sile. Uyandım sabah ile gözyaşım sile sile.
Sizi çok sevdim. Biliyor musunuz, ben hiç kaynanalık yapmayacağım. Çünkü ben kaynanadan çok çektim. <laughs>
Abimin dediği gibi çok güzelsiniz. Ben de mankenim. Film teklifi aldım ama artist olmak istemiyorum. Ancak reklam filminde oynarım.
İyi. Güzel.
Ben Murat'ın hiçbir şeyini eksik etmedim. Her sabah ben kaldırırım, kahvaltısını elimle hazırlarım. İç çamaşırlarına kadar her şeyi ütülüdür.
Canım anne.
Yalnız yemek seçer. Yemek saatinde hazır olmazsa çok kızar. Aman kızım!
Anne, biz artık kalkalım.
Çaylar?
Gam çekmişim dünyada.
Haber yok mu bey?
Evleniyorlar Saadet Hanım. Nikah davetiyelerini bastırıyorlarmış. Adam yenilmek bilmedi. Hoşuma da gitmiyor değil. Bana gençliğimi hatırlatıyor. Ha, alo Kamil. Murat Gaffaroğlu'nu bul. Onunla konuşmak istiyorum.
Yıldız ne yapıyor acaba?
Yemek yapmasını öğreniyordur.
Evet, tuz. Karabiber. Şimdi... Salça, evet. Salça. Sıcak su. Sonra... Fasulye. Tamam. Kim o?
Benim Murat. Nikah davetiyelerini getirdim. Bir de sana sormak istediğim bir şey var.
Kuru fasulye sever misin?
Evet, çok. Baban benimle konuşmak istiyormuş. Gidip görüşeyim mi?
Ne istiyormuş?
Bilmiyorum. Ne diyorsun?
Ben de merak ettim. Görüş istiyorsan.
Tamam.
Kim o?
Benim Bedriye teyze.
Kızım, gerçekten sende hiç utanma arlanma yokmuş. İnsan böyle güpegündüz içeri adam alır mı?
O sözlüm Murat, bu da Bedriye teyzemiz. Murat nikah davetiyelerini getirmiş de.
Maşallah aslan gibi. Çok şanslısın oğlum. Yıldız mahallemizin bir tanesi. Kimse eline su dökemez.
Evet teyzeciğim. Ben gidiyorum Yıldız, Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle evladım. Hadi ben de gideyim. Hey gidi gençlik!
Aa, eyvah yemek! Yıldız Şahin ile Murat Gaffaroğlu sizleri de aralarında görmek istiyorlar.
Oduna gideceğim, baltamı bulamayam. Oduna gideceğim, baltamı bulamayam. Kız ben seni almadan da bu dağda duramayam. Aman kızım alım aman, ağda yazmalım aman. Le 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 canım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun kız? Beraber görürlerse laf olacak.
Gelirsen çok sevinirim.
Nereye?
Nikaha!